Bugün bir Türk milliyetçisi olarak ne alaka bilmiyorum. Fortnite oynayacağız. Bir ara sözünü vermiştim. Tabii o video duruyorsa sözümü hatırlarsınız. Şimdi ilk başta hemen karakterimi seçmek istiyorum. Ben hayatımda hiç Fortnite oynamadım. Bugün ilk defa deneyeceğiz. Neden böyle bir şey istediğimi ben de bilmiyorum. Aga karakter karakter yok mu başka? Karakter. Aa. Aa karakter. Aa. Bu ne? Oğlum niye bu kadar gerilimli bir müzik var ya? Ben hemen başlarım aga. Bu Lego hala ne onu anlamadım ama. Bu ne oğlum? Evet. İ- i- ismimin benimle alakası yok. Lütfen orayı kapatalım biraz. Nasıl hazır değil lan? Hazırım lan ben. Ben hazırım arkadaş. Şu an ilk defa Fortnite oynayacağım için çok heyecanlıyım. Girişi bile yapamadım yani. O kadar hızlı oldu ki olay. Tabii ki de arkadaşım olmadığı için tek başıma oynayacağım. Ama bundan pişman değilim. Lan! Tek başıma mı oynuyorum ben? Ben tek başıma mı oynuyorum? Sanırım yanlış bir şeyler yaptım, hiç bilmiyorum. Lütfen. Lütfen hızlı bir şekilde oyuna girecek demeyin. Bir de Lego olmak istemiyorum ben. Normal bir oyun oynayabilir miyim? Lütfen. Battle Royale. Ha. Oyna ya. Bu ya. Ben niye Lego'ya girdim ki ya? Ben hala niye bu kadar kastığını anlamadım bu oyunun ya. P U B G'den daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ya bu ne? Telif yiyeceğim şimdi ya. Ya kapat şarkıyı kapat. Şarkıyı kapat. Ben hala anlamadım neden havada otobüs var. Ya biz nereye atlayacaktık oğlum, ben otomatik atlayacak sanıyorum ya. Solgun sinema nereye atlasam bilmiyorum ya. Hiç haritaya bakmayacağım, direkt şöyle atlayacağım. Ben korkmam arkadaş. O yüzden direkt ortaya atlayacağım. Hiç saklanmak yok. Ha, P U B G'de öyle yapıyordum biraz ama ben P U B G oynamam arkadaş. Ha, bu ne oğlum, niye böyle iniyorsun ya? Ben çok salak duruyorum büyük ihtimalle. Hadi hadi lan aşağı in artık, aşağı in. Vurma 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 vurma. Niye koşmuyor benim karakter, niye koşmuyor? Aa biri vardı orada, biri vardı. Şerefsiz adam. Ben ilk baştan mekaniklere alıştım ya. Ben, ben bu oyunu bitireceğim. Aha. Lan lan. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ben bu oyunu kazanacağım, o kadar diyorum. Ne yaptım hiçbir şey anlamadım az önce ama. Arkadaşlar biraz video izlemeniz yeterli oluyor. Ne oluyor lan? Ya oğlum ben videosunu izliyordum öyle fırlıyorduk fırlıyorduk. Ne oluyor ya, ben anlamadım. Nasıl fırlayacağım? Ha.
Evet. Hiç canım azalmadı zaten benim. Yani öyle düşünüyorum. Yani içeride çok rahatım da oğlum. Burada ne oluyor? Olaya acilen girmem lazım benim. Hadi, hadi, hadi. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ben Türk milliyetçisiyim. Hile, oç. Hiçbir şey görmedim ya. Hep bu ışık yüzünden ya. Kapatıyorum ben bu ışığı. Pek bir şey fark etmiyormuş be. E ne zaman başlayacağım ben? Hani insanları izlemek o kadar eğlenceli değil be. Çok garipti.
Dezamonik müptezel kafam.
Biraz fazla agresifim ya.
Dezamonik müptezel kafam çok güzel.
Aga bana silah yok mu? Silah nereden alıyor silah? Oğlum benim niye bu kadar kasıyor? Bilgisayar niye bu kadar kasıyor? Otobüs şoförüne teşekkür mü etti? Ben nasıl edeceğim? Ben nasıl edeceğim? Hayır! Space bastım. Şu an ben hiç oyuncu halinde değilim pek. İ- İnebilir miyim hızlıca? Lütfen beni satayım. A- Adam başladı bile. Adam başladı bile. Hop hop. Bak. İki videoda iki videoda alışıyorsunuz oyuna. Ben pek alışamadım aslında ama. Hayır. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Of, ben ne yapıyorum ya? Sadece adamdan kaçıyorum. Hop. Oh! Oğlum ben neyim ya? Terminator müyüm ben ya? P U B G'den daha kolaymış bu arada. Bunu oynayamayan bottur yani. O kadar diyor. Ama çok hızlı yorulmasan daha iyi olurdu. Garry's Mod'dan geliyor bunlar da. Ne oluyor lan? Arkadaşlar olay yerine hemen koşuyoruz. Yani illa bir müdahale etmem lazım. Lan ne alaka? Oğlum bir şey görmüyorum, bir şey görmüyorum. Adam kendine yuva yaptı. Ya neredesin? Hayvan herif. Hayır. Son Goku altı yüz seksen sekiz mi? Çok hızlı ölüyorum ya. Daha dokuzuncu dakikada başladım. üçüncü dakikasını öldüm ya. Olmaz olsun böyle şey. Ya geçebilir miyiz artık şunu? kırk saniyede katlarım ben bunu. Hayır başlamış. Tam atla, Allah Allah. Boş boş süzülüyorum şu anda. Gören havada vuracak beni. Şu an çoğu kişi başladı şu an. O, o bitiriyor oyunu, ben hala havadayım ya. Ama kırk saniye var demiştim. kırk saniye o kadar hızlı geçemez bence ya. Aç şu kapıyı. Aynen. Ne oluyor lan? O şu araba var. Arabaya binek. Kaçak hemen buradan. There's something inside you. Ya. Gel lan, sana bineceğim gel.
Ya ama ben bu oyunu oynayacağım arkadaş. seksen altıncı olmak istemiyorum artık. Bu sefer kaçıncı olmuşum? Ben çok gerildim. Olmaz olsun böyle şey. Ben bu oyunu bitireceğim oğlum, bitireceğim. Bak oyun kasıyor, gereksiz kasıyor oyun. Sik geber. Oğlum otobüs şoförüne nasıl teşekkür ediyorsun? Ben de teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür etmek için boşluk tuşuna bastım. Şu an o kadar erken atladım ki. Aga hani daha hızlı gidebilir miyim? Suya düşeceğim. Karşıya geçmek istiyorum. İn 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 şuraya in. İn. Arada bu fırtına oluşmasına bir dakika falan kaldı diyor. Ben hiçbir zaman anlamıyorum bunu ya. Aç. Oy, Türklerin gücünü göstereceğim az sonra onlara. Hadi. Hadi. Aga ben niye bu kadar yavaş koşuyorum ya? Araba bulabilecek miyiz acaba? Araba bulabilecek miyiz? iki dakikada ortaya doğru gitmemiz lazım. Gene. Baba C'de olduğu gibi. Sadece şunu alalım şöyle.
There's something inside you.
Aynen. Oğlum ben neyim ya?
There's something inside you.
Ryan Gosling korkusundan mı? Ben, ben nasıl bir kendimden korkabiliyorum ya? Lan ne oluyor? Ananı Ryan Gosling saldırıyor ya. Arkadaşlar. Hayır, düşük yakıt diyor.
There's something inside you.
Bu ne lan? Bizim Sular Vadisi'nde terk edilmiş yere benziyor. Aynısı ha bir de. İç şunu. İç. Lan. Lan. Ben yetişeceğim ona. Ha başka araba var lan. Bin hızlıca şuna.
There's something inside you.
Tekli tekli çalıyor lan kornayı. Ya oğlum. Araba baktığım yöne doğru gidiyor evet. Ama ben neredeyim? Sınıra yaklaşmışız lan. Solgun sinema. Oraya doğru gidelim. Evet, şöyle şöyle gitmemiz lazımmış bizim. Hala kiralamadık ama en azından bu sefer seksen altıncı falan olmayacağız. Tek başıma oynayınca sıkıcı geçiyor ya. Sonraki yer başka biriyle geleceğim. Tabii ki de tanımadığım biriyle. Burasıymış arkadaşlar. Lan oğlum araba patlayacak şimdi. Lan! Biz zaten az önce buraya geldik ya. Lan şuraya doğru gidelim. Hadi, hadi biraz zorla kendini. Hop bekle. Hazine var. Oğlum açsana şunu. Açsana. Bu arada bu silahların ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Şöyle şöyle falan diyorlar. Hiçbirini anlamıyorum ben ama alıyorum. Silah olsun yeter. Ben biraz arabayı buga soktum herhalde. Bundan sonrasında yürüyerek devam edeceğiz. Kesin orada biri vardır ha. otuz beş kişi kaldı ama. Oha. Ne oluyor lan? Oğlum bir sudan ses geliyor, bir yerden ses geliyor. Geri zekalı.
Hadi hadi hadi. Oğlum ben neyim ya? Harbi diyorum Terminator'ım ben ya. Gözlerim kanayacak. Bu ne? Ekip üyelerini canlandırmış. Benim ekip üyem mi var? Ne korkması oğlum ya. Pusuyoruz. Hayvan herif. Ha. Hayır ya. Yaptığı hareketlere bak. Oyuncuyu şikayet et. Şimdi rastgele kişilerle oynayabiliyorum değil mi? Umarım öyle bir özellik vardır. Tek başıma oynamaktan sıkıldım çünkü. Ekipli ha. Şöyle ya. Yeter lan. Aa. Takım arkadaşlarım nerede? Kim? Kim o? Ya oğlum şarkı açma ya. Nasıl emote atıyoruz lan? Bir ben bilmiyorum ama lütfen nasıl emote atıyoruz? Nasıl nasıl emote atıyoruz? Emote. Emote. Ne yapıyorsun ama? B. Bu ne? Bu ne ama? O ne? Bok gibiymiş bu arada bunlar. Doğru düzgün emote yok mu lan? Bok gibi emot, emotlar var. Ben daha doğru düzgün bir şeyler beklerdim. Oha direkt çatıya biri düştü. Ya in artık, in lan. Kayma. Konum mu keşfedildi? Bu, bu yüzden X P mi kazanıyoruz lan? Neyse artık. Siktir git, sakın sakın. Nasıl giriyoruz buraya? Kapısı yok buranın. Hayır olmaz. Olmaz. Tamam art, artık olabilir. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Umarım o benim takım arkadaşım falan değildir diyeceğim. Öldü. Benim takım arkadaşlarım vardı. Ya neredesiniz ama? Ben niye yalnızım o zaman? Ha ikide benim acilen başka silah ihtiyacım var. Fuck off man. Fuck off. Ha aldın mı? Hop. Arkadaşlar Fortnite'a başlayınca otomatik böyle oluyor. Ben böyle biri değilim. Hop hop. Garry's Mod'dan, Garry's Mod'dan gelme bunlar. Hop. Ya silah niye hala mermisi dolmuyor? Hızlı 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 doldur, hızlı doldur, hızlı doldur.